Evet arkadaşlar, ben Hüseyin Aktepe. Bugünkü videomuzda sizlere her zaman göstermek istediğim, ah, yoruldum ya, çok sıcak. Ee, bir video var. Bu video ne biliyor musunuz? Sene bin dokuz yüz doksan yedi yılında benim ilkokula başladığım yerdeyiz. M S B lojmanları. Milli Savunma Bakanlığı'nın içerisindeyim. Bakın arkadaşlar, benim ilk takla attığım yerleri göstereyim ben size. Vay be, burada çimleri. Bakın arkadaşlar, burada çimlerde. İşte bu yoktu da ben burada takla atıyordum. Görüyor musunuz? Evet. Oh, bu ağaçlar vardı. Vay be. Burada ta-, ilk, ilk taklamı ben burada attım arkadaşlar. O zamanlar Bruce Lee falan izliyoruz, sene doksan yedi falan. Bakın burası benim ilkokulum. Çok özlemişim ya. Vallahi bak içim doldu. Rauf Orbay İlköğretim Okulu. Biz burada ne güzel andımızı okurduk be. Andım Türk varlığına armağan olsun. <laughs> Ne mutlu Türk'üm diyene. Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu özümden çok sevmektir. Ey Yüce Mustafa Kemal Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bizim burada pastanemiz var. Yani vardı. <laughs> Kantin vardı. İşte oralara geleceğim bakalım. Pastanede o şey yaparım. Bir kola falan içerim. Allah nasip ederse. Burası da Tınaztepe Lisesi. Hani benim Instagram'da <laughs> yazıyor ya Trans. Normalde ben liseyi okumadım da. Hani Tınaztepe Lisesi. Burada bizim abilerimiz vardı ya. Gelirdik buraya. Bakın şu bina yeni yapıldığı zamanlar biz burada. Evet arkadaşlar. Şu an okulumun ilerisinde e, pastane vardı. Ben çocukken geldim. Bayağı bir değişmiş. E, o zamanlar böyle limonata falan alırdık. Burada ablalar vardı. Bize ücretsiz olarak verirdi. <laughs> Vay be. Çok değişmiş. İşte ben de börek aldım. İki tane. Birisi kıymalı, birisi peynirli. Çay aldım. Bir de aşırı sıcak olduğundan dolayı su aldım. Öyle bakalım. Şimdi çatal bıçak koymuşlar da çatal bıçakla uğraşacak değiliz. <laughs> Türk usulü. Abi. Çay koyuyorsun da kaşığını da koy da. <laughs> Kaşık koymadıklarından dolayı böyle yapıyorum. Vay be. Kaç yılım geçti benim burada ya. Bir gün burada oturuyorum böyle arkadaşlar. Şimdi ortam değişmiş, böyle bir şey. Böyle bir yer. Değişmiş. O zamanlar böyle çocuğum falan işte param yok. Ben böyle oturuyorum, oradan bir abiler oturuyordu. Yani vefat etti, Allah mekan cennet etsin, Allah razı olsun. Gözüm kenarıyla görmüştüm. O zamanlar burada askerler şey veriyordu işte. İçecekleri. Pasta falan. Onlara işaret etti. Böyle işaret etti. Beni gösterdi. Çocuğum ben. Hani verin falan diye. Verdi. Asker geldi yanıma, dedi ki tabak getirdi böyle. Börek falan, pas, yani börek yoktu da işte pasta falan. Sonra şey dedi. Ben dedim istemedim dedim çünkü para yok. Bana dedi bizim dedi ikramımız dedi. Ama ben biliyorum yani o abiler yaptı da hani çocuğum bir şey diyemedim. Allah kabul etsin. Yani bu benim size dediğimde doksan dokuz olabilir. Kaç yıl geçmiş aradan hala hatırlıyorum. Yani insanların bazı hafızasında kalan şeyler unutulmuyor. Babam, babamdan korkudan eve gelememiştim. Bunun üst katı vardı. Üst katta burası saat sekizde kapanıyordu. Aa, bir kendime geldim. Kimse yok. Üst kata da bakmamışlar. Temizlik, hani temizlik yapmıyorsunuz mu siz? Kapılar kilitli. Ben de çocuğum.
Saat sekiz falan. O sekizde nasıl öğrendim? Kolumda neyle mi başlayan bir kol saatleri var ya, kare. Ondan vardı. Çok bakardım, heveslenirdim. Sonra açtım pastanenin o içerideki pastaları falan, hani o raflarda görüyoruz, onları kaldırmışlar, bir iki tane tatlı var. Tatlı yemek istedim. <laughs> Camdan asker bana böyle yaptı. Gel gel dedi. Kapıyı, kapı kilitli. O zamanlar cam var. Camlar da şu kadar bir şey ama ben çocuğum ya, geçiyorum. Aç dedi camı, açtım, çıktım. Sonra beni götürdüler. Bu arka tarafta askeriyenin, askerlerin yattığı yer var. Oraya götürdüler. O zamanlar beni tanıyan bir tane rütbeli vardı. Yani görsem hatırlamam. Ama hafızamda kaldı. Dedi ben bunu tanıyorum dedi ya. Karnını doyurun, yatar, yatsın burada. Oradan asker dedi ki, tabi asker ya, aile özlemi gidiyor. Komutanım dedi, bunu dedi aile sözler ya. Ama bilmiyor ki ben baba baba şiddetinden, baba korkusundan çıktım geldim. <laughs> Öyle arkadaşlar. Burada Rauf Orbay'ın şey, lisenin önünde söğüt ağacımız vardı. Yani bizim değil abi. <laughs> Sallanırdık böyle. Tutardık ya bak. Şimdi yaparsın. Kesinlikle yapmam. Kesinlikle. Kopar, bir şey olur, aşağı düşerim. Aa, aşağıda ne bileyim bir meyve suyu kapağı vardır, bir cam şişesi vardır. Hani düşüncelerin yok. Salla ninja. Vış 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 vış. Vay be. Benim için değişiklik oldu. Geldim böyle. Hani her öğretmenin öğrencisinde hatırı vardır. Hakkı vardır. Öğretmenlerin de hakkı ödenmez. Ee, ben isterdim ki o mübarek öğretmenlerimizin, o güzel öğretmenlerimizin, yani ben kendi öğretmenlerim için söylüyorum, ellerini öpeyim.
Belki onların karşısına diploma çıkartamadım. Ama bir karakterim var. <laughs> Bir şerefim var. Bir haysiyetim var. Kaç yıl geçmiş aradan? Bir öğretmen, bir doktor, bir savcı, bir hakim, bir avukat, bir çöpçü olamadım. Ama ben onları hatırlıyorum ve onlar için dua ediyorum. Öğretmenler, öğretmenlik kutsaldır. Şimdiden Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenler, öğretmenler gününü şimdiden kutluyorum.
Bir çay, iki su.